Şimdi anlatacağımız olay tarihi bir olay. Yaşanmış bir olay. Gerçek hayat hikayesi bu. Onlarca savaştan çıkmış bir ülkenin olayını anlatacağız. Her tarafını düşmanlar sarmış, lime lime edilmiş bir Anadolu insanının bir şehrinin hayat hikayesini anlatacağız. Savaştan çıkmış yorgun argın insanların yaşadığı Urfa'yı anlatacağız. Elde yok, avuçta yok, evde yok, çarşıda yok. Bunun adı ne biliyor musunuz? Kıtlık senesi. Kürtler buna diyor ki sala gali, yani olmayanların senesi. Eşyanın olmadığı, yağın olmadığı, yiyeceğin olmadığı bir sene. İnsanların lime lime dökülmüş elbiseleri giydiği bir sene. Yamalı asbapları giydiği bir sene. İşte o senede, o senede insanlar her şeye o kadar naçar kalmış ki. İmkanlar o kadar azalmış ki. Evlerde un yok, bulgur yok, yiyecek hiçbir şey yok. Böyle olunca ne olmuş? Ne iş var, ne kar var. Çalışan adamlar da beş on kuruş kazanınca bununla alacak bir eşya yok. Çünkü kıtlık, kıtlık ne demek ya? Olmayanların senesi, olmazların senesi. İşte bu dönemde hikayemiz tam da bu satırların arasına giriyor. Urfa'da yaşanıyor bu olay. Urfa'da o dönemde çok fakir bir aile, bir anne, bir oğlu şehit olmuş, babaları şehit olmuş, bir tek oğlu kalmış. Açlıktan bitap bir haldeler. Kimsede bir şey yok ki birbirine ikram etsinler. Komşu komşuya bir şey versin. İşte bu dönemde annesi oğluna der ki oğlum hiçbir şeyin olmadığı bu dönemde evde bir şey olmadığı için annesi çaresiz bir şekilde oğlunun bir şey kazanamayacağını bile bile der ki oğlum evde ne aş var ne bir şey var. Ne un var ne yağ var. Kalk git çarşıyı dolaş. Belki beş on kuruş kazanırsan bir bir şeyler alak. Biraz yağ alak, biraz un alak, biraz bulgur alak. Karnımızı doyurak. Çocuk on sekiz yirmi yaşlarında gelir çarşıyı dolanır, dolanır. O zaman Haşimiye'yi gezer. Kasap pazarının oralarda dolanır. Kimsede iş yok ki. Eşya yok ya. Yiyecek eşya yok. Kıtlık senesi diyoruz ya. Kıtlık, kıtlık. Hiçbir şeyin olmadığı bir sene. Çünkü bütün eldekilerin hepsi savaşa gitmiş. İşte o dönemde çocuk gelir çarşıyı dolaşır, dolaşır, dolaşır. Bitap bir halde yıkılmak üzereyken kendi kendini bir taşın üstüne atar. Biraz dinlendikten sonra kalkar eve doğru yol alır. Eve gelir, eve gelir, yolda eve yakın bir soluk taşına rastlar. O soluk taşında biraz daha dinlendikten sonra evine yüz metre diyelim kalmış. Orada komşunun kapısı açık. Urfa'da yazın çok sıcak olduğu için insanların bir kısmı eve girişte o evin içindeki kabaltıda serinlenmek için oturmuş adam. Hacı Amma, Hacı Muhammed Efendi bakar ki komşunun oğlu gelmiş orada taşın üstünde oturmuş.
Komşusuna seslenir, komşusu duymaz. Hanımına seslenir. Der ki ya bu bizim komşunun oğlu değil mi? Avrat bakar, der he hacı odur der. Der anasına seslen, o orada bitap bir şekilde onu çağır. Anası gelsin yardım etsin eve gel. Tabi bu o giderken çocuk kalkar yavaş yavaş eve doğru küçük adımlarla ilerlemeye başlar. Tam kapılarının yanına yettiği zaman yere yıkılır. O anda komşunun hacı teyzenin çağırmış olduğu anası da kapıya çıkar, bakar ki oğlu yere yıkılmış. Gelir oğlunun kafasını kaldırır dizinin üstüne koyar. Ay der oğlum evim yıkıladı siye. Bir şey yok ki siye ikram edin. Bir şey yok ki siye yedirim. Öyle bir hale gelir ki Hacı ammi, Hacı Muhammed ammi hanımına seslenir. Hacı, hacıdır. Bak dün gece biraz bulamac yapmıştı. Onu getir, bu çocuk aç bitap bir hale düşmüş. Getir onu buna biraz ver, belki ayağa kalkar. Anasının dizine başını koyan çocuk o anda sekeret anındadır. Canını verme anında. Hacı teyze sahani alır, getirir, anasına verir, anasına verir. Anası bir parmağınla biraz dün geceden kalmış olan bulamacı oğlunun ağzına, dudaklarının arasına koyar. O anda çocuk ruhunu teslim eder Allah'ına. Hem ana ağlar, hem hacı ağlar, hem komşu ağlar. Orada işte yüreğimizi yakan bir olay var. Acından oğlunun dizinde öldüğünü gören ana parmağını tutar, çocuğunun ağzına koyar. O dün geceden kalma bulamacı anası alır. O ölmüş oğlunun ağzından çıkarır, kendisi yer. İşte bu millet o günden buraya geldi. Yokluk içinde, sefalet içinde, imkansızlıklar içinde, kıtlık içinde yoğrula yoğrula buraya geldi. Ve o çocuk orada vefat eder ve bu olay tarihimize çok kötü bir şekilde sirayet etmiştir. Kıtlık senesi budur. Bu sadece o olaylardan, o günkü şaibelerden birisidir. O satırlardan birisidir. İnşallah Rabbim bu millete bir daha kıtlık senesi göstermesin. Böyle durumlar olmasın. Her şeyimiz bol olsun. İmkanlarımız daha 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 iyi olsun inşallah. Teşekkür ederim. Başka bir konuda buluşmak üzere.